Kadolu çiftliği. Bu kim? Hanife mi? Bir nevi. Bir nevi. Bu kadın bizim eve girdiğinde biz daha çocuktu. Benim de Peki... ...senin oğlunla geleni ölmeden önce bu kadını bizim evimize yerleştirdiysen... ...sen bizden neyin intikamını alıyorsun Azize? Baba. Ha. Hayır mı? Hayır oğlum işte. Kaç gündür Hanife yok biliyorsun. geleyim dedim bakayım belki bir ipucu bir şey bulurum diye. Ha, bir şey buldun? Yok işte bulamadım oğlum. Ya ben de annen de meraklandık yani ondan hani. Ha? Tamam. Hadi. Diyeceğim başka bir şey yok. Ne diyeceğim oğlum işte araştıracağız bulacağız. Yok araştıracağız araştıracağız. Ondan diyorum. Yok kaç gün geçti üstünden. Mirana senin asıl derdin ne? Onun adam demeyeceksin. Ya oğlum benim Mirana ne derdim olacak ha? Reyhanı kaçırdı ben de peşine gittim. Bu duruyor lan. Ben tamam, okucu. Haydi okuyun. konuşmayacağım benimle. Aramızda konuşacak bir şey bıraktın sen Cihan. Ne yapmışım ben ya? Ha, soruyorsun ha? Ha, de bana. Ben seni, babamı, Reyhan'ı korumaya çalışmaktan başka ne yapmışım? Ne korudun sen Reyhan'ı be? Elimde silah, Miran'ı vurmaya gitmedin mi sen? Şimdi ne anlatıyorsun bana ya? Dedemle ne, ne alakası var? Azat sen karışma oğlum. Bu abimle ikimizin arasında. Ne demek karışma? Yine her şeyi benden saklayacaksınız. Ya karışma ha, karışma. Ya sen bunca zaman seni vurmaya çalışan bir adamın... ...babamı öldürmek isteyen bir adamı... ...ya benim oğlumu vuran bir adamı mı savunuyorsun bana? Bir dakika, bir dakika. Nasıl? İnan dedem vurmak istemiş. Ha oğlum. Merak ediyordun ya. Öğren şimdi. Miran dedeni vurmak istiyor. Abim de öz kardeşini, öz babasını değil, Miran'ı savunuyor. Ya benim derdim Miran mı? Ya ne bağırıyorsunuz? Bu bebek uyuyor, orada bebek uyuyor. Kızım! O kuyunun başına ne ettiğini anlattı bana Reyhan. Miran'ı kurtaracağım diye kandırıp Reyhan'ı çıkarmışsın kuyudan. Bırakmışsın Miran'ı ölü be! Ha? Hadi Miran'a kıydın. Reyhan'a nasıl kıyıyorsun sen peki? Kocası değil midir? Ya sen o çocuğu orada ölüme terk ederken... ...kızımın gözlerinin önünde hiç rahatsız olmadın mı be? Olmadım. Uşturma beni. Ben senin gibi o yetimdir. Bu öksüzdür diye acımam. Benim merhametim aileme. Bak senin bu yersiz merhametin bu aileden birinin canına mal olacak. İnşallah dediği dedi demezsin. Ha. Ben gene de ne olursa olsun önce abimin canı diyeceğim. Çünkü Miran benim ailem değil. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi her YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.